Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere D L S yirmi üç hakkında konuşacağız. D L S yirmi üçte hangi oyuncular silinecek onları konuşacağız arkadaşlar. Daha çok var da biz kısalaştırdık bu videoyu. Thiago olmayacak, Mustafi olmayacak, Insigne olmayacak, Orşihe olmayacak, Kamara olmayacak, Fernandinho olmayacak, Sadio Mane olmayacak. Neden olmayacak Mane? Çünkü Bayern Münih'te biliyorsunuz Lewandowski de eğer e, biliyorsunuz Bayern Münih'teydi. Eğer olsaydı olmayacaktı. Bale olmayacak. Neden? O da Amerika'nın takımına gitti. Marshall olmayacak. Götze olmayacak. Dani Alves olmayacak. Kellin olmayacak. Nane olmayacak. Diego Godin olmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bunlar kısalaştırdık. Evet, dediğim gibi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bol bol destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.